Merhaba tekrar. Bugün size İngilizce düzey belirlemeden bahsedeceğim. Öğretmenle geçirdiğiniz ilk iki ders saati sonunda karşılıklı olarak geçerli bir İngilizce düzeyi belirlemesi, geçmişte kalan bilgilerin miktarı ve hatırlanma hızı yanında kendinizi derse ne kadar verebildiğiniz veya İngilizceyi öğrenmeye gerçekten ne kadar hazır olduğunuz bilgisine de sahip olursunuz. Düzey belirleme, kursumuzda her öğrenci için başlamadan önce uyguladığımız bir gözlemleme dersi şeklindedir. Bu sayede öğrenciler ilk iki saatlik dersin sonunda verecekleri karara bağlı olarak sadece kursumuza değil, aslında kendilerine verecekleri eğitim sözünün de gözlemcisi olurlar. Bu türde bir düzey gözlemi sonucundaki verilere göre başlayacağınız ders programı daha kalıcı olacaktır. Görüşür müyüz yine? Hoşça kalın.